Merhabalar, Ataşbey ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. Sizlere 750 model müzik kutumuzun tanıtımını yapacağım. Şu şekilde kutunun yan tarafında ürün özellikleri İngilizce bir şekilde belirtilmiş. Arka tarafında da kumanda ve cihazımızın göründüğü Bluetooth özelliği ve 1200 mAh'lık batarya gücünün olduğu yazılmaktadır. Şurada da üzerinde bulunan tuş takımlarının, soketlerin, giriş çıkışların ne işe yaradığını İngilizce bir şekilde burada da beyan edilmektedir. Ürün kutusunu açıyorum. Yukarı taraftaki girişten ürünü açabilmekteyiz. Şu şekilde bizi kablolar karşılıyor. Şu cihazımızın şarj kablosu şöyle bir adaptörle geliyor. Şu giriş çıkış çıkabiliyor. Şu şekilde USB ile tekrardan takıyorum. Kalın uçlu şarj aletiyle şarj edilmekte. Şunu da prize takıp kullanabilmekteyiz. Şurası da aynı şekilde çıkabilmektedir. Cihazımızın kumandası şu şekilde gelmektedir. Şurada bir adet klips var. Klipsi çıkardığımız zaman aküsü aktif olacaktır. Sonradan kumandayı kullanabilirsiniz. Şimdi tekrardan poşetine yerleştireyim. Şurada bir adet broşürümüz mevcut. Şurada kullanma kılavuzu, ürün özellikleri ve teknik özellikleri belirtilmiş. Arka tarafında ise aynı şekilde özellikleri ve tuş takımlarının ne işe yaradığını detaylı bir şekilde anlatan bir broşürümüz kutu içerisinde de gelmektedir. Şu şekilde cihazımızı kutusundan çıkartıyorum. Şöyle kutusunu şuraya bırakayım. Poşetini de bırakayım yana. Şöyle şu şekilde cihazımızı göstermek istiyorum. Üst tarafında askısı var, kulpu var. Şu şekilde tutabiliyoruz. Ürün bayağı ağır bir ürün. Şu şekilde yan taraftan şu şekilde görünmekte. Şu taraftan da aynı şekilde görünmektedir. Alt tarafında 4 adet ayakları mevcut. Şu şekilde yere sabitleyebilmekteyiz. Arka tarafına bakalım. Şöyle bir adet anteni mevcut. Şu şekilde takılabiliyor. Cihazımızı şarj etmek için şuradaki şarj kısmını kullanabiliriz. Artı olarak da şurada pil kısmını görebiliyorsunuz. Cihazımız 2 adet pille çalışmaktadır. Artı olarak isterseniz 4 adet pile de çevirebilirsiniz. Ama genel olarak 4 adet pil yetmektedir.
Kutu içerisinde tekrardan bakayım başka bir şey kaldı mı diye. Hayır. Kutu içeriğimiz bu kadar. Artı olarak şurada bir giriş daha mevcut. Şuna uyumlu şarj kablosuyla da cihazımızı şarj edebilirsiniz. Yani şöyle şu adaptörü kullanmadan, yani şurayı kullanmadan şu şekilde de cihazımızı şarj edebilirsiniz. Artı olarak da dediğim gibi şu şekilde de takarak da şunu kullanarak da şarj edebilirsiniz cihazımızı. Ön tarafına çeviriyorum. Cihazımızı açmak için şurada off, min, max yazan kısımlarda hem şuradan sesi arttırabiliyoruz hem de cihazımızı sağa doğru çevirdiğimiz zaman, sesi açtığımız zaman cihazımız da çalışmaktadır. Şu şekilde göstereyim.
Bluetooth.
Şu anda Bluetooth modu aldı. Sesi maksimuma aldım. FM moda geçeceğim. FM modda
Elimde tüfek, gönlümde iman, dileğim
ürünün çok güçlü bir sesi var şu anda. O yüzden sesi biraz kıstım. Şurada mod kısmı için kayıt seçenekleri mevcut. Onu da mod kısmından ayarlayabilmektesiniz.
Bu akşam bizlerle olacaklar. Hayri Ülgen şu anda Bolu'da kampta takımlarla beraber.
FM modu kullanıyoruz bizim burada FM mod çekiyor diye.
İlk konuğumuz da tabii ki aslında konuk değil, hep beraber oluyoruz salı günleri biliyorsunuz ama şimdi takımları takip
Sizin konumunuza göre modları ayarlayabilirsiniz. MP3 modu aldığımız zaman tekrardan MP3 modu alıyorum.
Bluetooth.
Bluetooth modu aldı. Şu kutu üzerinde de yazdığı gibi 750 ile bağlantı sağladığınız zaman telefonunuzdaki müzik sesini cihazımıza aktarabilirsiniz. Aynı zamanda USB kartınız ya da SD kartınız mevcutsa USB'deki SD kartınızda ise yine MP3 modda kullanabilmektesiniz. Ürün kumandasında dediğim gibi klipsini çektiğiniz zaman ürün şey yaptığınız zaman Bluetooth'a bağladığınız zaman şuradan değiştirip şuradan sesi arttırıp şuradan sesi kapatabilirsiniz. Şuradan da kanalları değiştirebilmektesiniz. Ürünümüzün genel olarak özellikleri bunlardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.